Evet arkadaşlar, ekosistemde madde ve enerji akışıyla devam ediyoruz.
Evet.
Ekosistemi kötü söyledim değil mi?
<laughs> Yo yo iyi iyisin hocam.
Peltekçe. İyi.
Gelişecek inşallah. Ekosistemde madde ve enerji akışı ile son sürat devam ediyoruz. Arkadaşlar, ekosistemlerin temel enerji kaynağı güneştir. Biz güneşten gelen enerjiyi kullanırız.
Hı hı.
Tamam mı? Ekosistemlerde madde döngüsü ve enerji akışı ile hava, su, e, toprak, üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar arasında sürekli bir alışveriş vardır. Sürekli bir alışveriş söz konusu. Madde ve enerji akışı üreticilerden tüketicilere doğru gerçekleşir. Yine organik atıklar ve ölü organizmalar ayrıştırıcılar tarafından parçalanarak inorganik bileşiklere dönüştürülür dedik hocam. Ne oldu bak? Üretici, üretici, ondan sonra işte tüketici, tüketiciden ayrıştırıcıya doğru.
Ayrıştırıcı. Azalarak gittik.
Evet, bir akış var. Tamam mı hocam?
Hı hı.
Ee, ayrıştırıcıdan da daha sonra tekrar ayrıştırılan maddeler üretici canlılara geçiyor. Tamam mı hocam? Bu şekilde sürekli e, madde ve enerji akar arkadaşlar. E, ekosistemlerde hiçbir madde israf edilmez. Her madde geri dönüşüme tabi tutulur. E, doğada.
Doğada değil mi? Çok şükür.
Doğamızda arkadaşlar bu şekilde bir enerji tasarrufu, madde tasarrufu söz konusudur. Geçelim mi hocam? Şimdi arkadaşlar şöyle bir grafik e, var kitabımızda. Oradan aldım. E, güneşten dünyamıza gelen e, bir milyon yedi yüz bin kalorilik, kilo kalorilik bir enerji var.
Milyon.
Bu enerjinin büyük bir kısmı tutulamıyor. Tamam mı? yüzde doksan sekiz nokta sekizi. Bunun anca arkadaşlar yüzde bir nokta ikisi üretici canlılara geçiyor. O da yıllık arkadaşlar yirmi bin sekiz yüz on kilo kalori bitkiler tarafından absorplanıyor.
Çok az ya.
Evet, çok azı e, bitkilerin yapısına geçiyor. E, geri kalan işte suyun buharlaşmasında e, de, atmos, denizlere falan vuruyor enerji.
Anladım.
Oralara falan gidiyor. Bitkilere, yani üretici canlılar arkadaşlar ancak yüzde bir nokta ikisi geçiyor. Bu yüzde bir nokta ikilik enerjinin, yani yirmi bin sekiz yüz on kilo kalorilik enerjinin de yine büyük bir kısmı e, ısı enerjisi olarak e, veyahut da kullanılan enerji olarak etrafa yayılıyor.
Kullan.
Anca ne oluyor? İşte üç bin üç yüz altmış sekiz kilo kalorisi otçul canlılara geçiyor. Tamam mı hocam? Otçul canlılardan da yine büyük bir kısım e, ısı enerjisi ve diğer kayıplarla etrafa veriliyor. Anca yüzde sıfır nokta ikisi bunun etçil canlılara geçiyor. Bak azala azala geçiyor. Tamam mı?
Evet ya.
Sonrasında bunların atık maddeleri var. Bakın otçullardan, etçillerden, işte üst etçillerden atık maddeler de ayrıştırıcı canlılara geçiyor.
Hı hı.
Hepsinde azalmış. Azala azala en son üst etçillerde yirmi bir kilokalorilik enerji kalıyor hocam.
Çok enteresan ya.
Böyle bir e, evet, nereden ne geldi en son nasıl ne kaldı?
Gelene bak, kalana bak. Ne kaldı?
Geçelim hocam.
Ama ciddi bir kayıp var ya.
Evet, şimdi besin zinciri arkadaşlar. Besin zinciri ekosistemdeki canlılardan birinin diğerini besin olarak tüketmesi sonucunda oluşan zincirleme olaya e, besin zinciri deniyor. Ne oluyor? İlk önce otla başlıyor. Ot ne yapıyor hocam? Şöyle güneş ışığını alıyor, fotosentezle besin üretiyor. Ekosisteme enerji girişini sağlıyor.
Çok önemli ya.
Üretici canlılar ekosisteme enerjinin girmesini sağlar. Ondan sonra ee, çekirge otu yiyor. Kurbağa çekirgeyi yiyor. Yılan kurbağayı yiyor. Atmaca yılanı yiyor. En son ayrıştırıcı atmacayı mı yiyor, avlıyor? Hayır.
Ölüyor.
Atmaca öldüğü zaman atmacayı da arkadaşlar ayrıştırıcılar e, parçalıyor. Aynı şekilde eceli ile ölen çekirge, kurbağa, pardon şu şekilde gösterecektik.
At, ayrıştırıcıları.
Şöyle ayrıştırıcı canlılara geçiyor arkadaşlar. Şöyle ayrıştırıcılar tarafından, evet, yılan da eğer eceliyle ölmüşse ayrıştırıcı canlılar tarafından ayrıştırılarak tekrar bitkilerin kullanabileceği hale çevriliyor.
Yılan da.
Biz buna besin zinciri diyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı besin zincirleri var ekosistemde. Ee, şöyle diyelim, e, farklı farklı besin zincirlerinin iç içe girmesiyle çok daha da karmaşık yapılı besin ağları oluşturuluyor. Yani sonuçta yılan sadece kurbağadan beslenmiyor. Başka fareden de besleniyor. Mesela fare yazabiliriz şuraya. Fare işte ottan besleniyor. Veyahut da atmaca sadece yılandan beslenmiyor. Fareden de besleniyor. Farklı farklı besin zincirlerini ekleyecek olursak karmaşık yapıda besin ağını oluşturuyoruz. Biz sadece bir besin zincirini meydana getirmişiz. Şimdi hocam mesela burada kurbağaların sayısı azalırsa nasıl bir etkileşim olur sence?
Çekirge artar, yılan azalır.
Kurbağa, çekirge artar, yılan azalır. Yılan azalırsa atmaca da azalır.
Atmaca.
Çekirge e, artarsa ot sayısı azalır.
Çok olursa ot azalır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar besin zincirinde bir canlıyı etkileyecek olursak diğer canlılar da bunlardan e, olumlu veyahut da olumsuz yönde etkilenebiliyorlar.
Olumlu ya da olumsuz. Ama hepsi neticede olumsuz oluyor. Çoğalınca da değil mi? Belli bir süre sonra.
E, yani kurbağa sayısını azaltırsak çekirge sayısı artar. O çekirge en azından olumlu etkileniyor.
Ha.
Şimdi besin piramidi arkadaşlar. Besin piramidi üretici canlıların en altta bulunduğu, üreticiler en altta ve tüketicilerin birbirini tüketme sırasına göre <laughs> dikey olarak dizilmiş şekle besin piramidi denir. Hocam besin piramitinde arkadaşlar her bir basamağa biz trofik düzey diyoruz. Trofik düzey veyahut da trofik basamak, tamam mı?
Düz. Tamam.
Şöyle Mesela birinci trofik düzeyde üretici canlılar vardır. Üretici canlılar arkadaşlar bir kez daha söylüyorum, temel görevi ekosisteme enerji girişi girdisi. Aynı zamanda diğer canlılar için de oksijen üretiyorlar. Güneşten gelen enerjiyi birinci de- derece tüketicilerin ve diğer tüketicilerin kullanımını açıyor. Tampon canlı grubu. Biz ee, güneşten doğrudan faydalanamıyoruz. Yani güneşe doğru döndüğümüz zaman arkadaşlar yüzümüze, bağrımıza güneş vurduğunda karnımız doymuyor.
Sadece ısınıyoruz.
Ne yapıyor üretici canlılar? Besin üreterekten güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine çeviriyor. İşte biz de nişastayı, buğdayı yiyip, elmayı, armudu yiyip enerjiyi alıyoruz.
Çok şükür diyoruz.
Şimdi aşağıdan yukarı doğru çıktıkça besin piramidinde arkadaşlar çok önemli bazı özellikler e, gözümüze çarpıyor. Mesela toplam biyokütle azalır. Toplam biyokütle derken e, biomas olarak da adlandırılabiliyor bu. Biomas. E, üretici canlıların toplam ağırlığı, biyokütlesini düşün.
Hı hı.
Ondan sonra bunlardan beslenen birinci derece tüketicileri, tüketicileri düşün. Yani şöyle diyelim, bir tarla var diyelim ki, otlar var, işte tarla faresi var, bir de onlardan beslenen e, baykuşlar var. Tamam mı? Geniş bir alan düşün. Şimdi buradaki otların, bitkilerin toplam ağırlığı kaç tondur? O geniş e, tarlada bayağı çoktur.
Evet.
üç beş ton diyelim ki. E burada bunlardan beslenen farelerin toplam ağırlığı elli altmış kiloya iyice aşağı iniyor.
altmış kilo en fazla.
E yani bu farelerden beslenen baykuşların toplam ağırlığı bir iki kilodur.
on kilo.
E sayı olarak demiyorum.
E, evet.
Ağırlık biyokütle olarak yukarı doğru gittikçe toplam biyokütle arkadaşlar azalıyor. Şimdi genel olarak birey sayısı da azalır. Yukarı doğru çıktıkça üreticilerden birinci, ikinci, üçüncü derece tüketicilere doğru çıkıldıkça birey sayısı da genel olarak azalıyor arkadaşlar.
Yukarı doğru.
Ama bunun istisnai durumları da söz konusu. Mesela parazit canlılarda e, yukarı doğru çıkıldıkça birey sayısı artabiliyor. Yani mesela diyelim ki şu inek, inekten beslenen parazit bir e, sivrisinek var. Onun sayısı daha da fazladır diyebiliriz birey sayısı olarak.
Daha fazla
Böyle bazen e, ince durumlar söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Depo edilen enerji miktarı da yukarıya doğru çıktıkça arkadaşlar azalıyor.
azalıyor.
Burada yüzde on kuralı var. yüzde on kuralı arkadaşlar. Hem biyokütlede hem depo edilen enerjide her bir trofik düzeyde yüzde on aktarılıyor. Mesela şurada bin kalorilik enerji gelmişse ne oluyor? Bunun anca yüz kalorisi yukarıya aktarılıyor.
Aktarılabiliyor.
Oradan da diğerine on kalorilik enerji aktarılıyor.
Bir.
Oradan da bir kalorilik enerji yukarıya doğru aktarılıyor. Demek ki alt tarafta üreticilerdeki toplam enerji miktarı çok daha da fazladır. Tamam mı hocam? Ee, ne olur? Her bir basamakta arkadaşlar enerji kaybı yaşanıyor. Isı enerjisi olarak veyahut da başka kayıplarla enerji kaybediliyor.
Çok ciddi.
Çoğu e, yukarıya aktarılamıyor.
Ee, zehirli madde birikimi arkadaşlar yukarı doğru çıktıkça artıyor. Suda çözünemeyen zehirli madde miktarı aslında suda çözünemeyen.
Bahsedilen
Çünkü canlı vücudu sudan oluşuyor. Yağ dokuda çözünüyor. Yağ dokuda birikiyor arkadaşlar bu şekilde zehirli maddeler. Nedir mesela bunlar? İşte D D T ilaçları, e, tarım ilaçları bunlar arkadaşlar.
gübre dediğimiz olaylar.
Mesela ağır metaller, ağır metal, evet.
Civa.
Civa zehirlenmesi diyorlar ya arkadaşlar. Civa H G'ydi herhalde. Ee, kurşun zehirlenmesi, kurşun gibi, H G gibi ağır metaller canlı vücudunda birikebiliyor.
Evet.
Yani nedir mesela? İşte diyelim ki bir bölgeye D D T ilacı atmışsın. Her bir ot bu tarım ilacından bir tane yapısını almış. Şimdi o bölgedeki e, tavşanlar böyle otlardan onar tane yedi diyelim ki. Her bir tavşanın vücudunda on tane birikir. Yine o bölgedeki bir tilki grubu bu şekildeki tavşanlardan üçer tanesini yedi diyelim ki. Her bir e, tilkide otuzar tane birikir.
Üç tane.
Değil mi?
Evet.
Ondan sonra ağaç altında gölgelenmekte olan aslan, vay benim tavşanlarımı nasıl yediniz diye iki tane tilkiyi yese bu sefer aslanda altmış tane birikir.
Hey maşallah.
Tamam mı? Yukarı doğru gittikçe arkadaşlar biyolojik e, birikim, zehirli madde birikimi artar.
Kirlilik.
Biz buna biyolojik birikim de e, diyoruz. Besin piramidinde en tepede olan canlılar biyolojik birikimden en fazla etkilenen canlılardır. İnsanoğlu da aslında besin piramidinin en tepesindedir. Bundan dolayı e, tehlikededir. Mesela Karadeniz'den hamsi yiyoruz. E, bir oturuşta ne yapıyorsun?
Bir kilo yiyoruz.
otuz kırk tane hamsiyi mideye gömüyorsun.
Gömüyoruz.
Her bir hamsinin yapısında bir tane olan zararlı madde senin vücudunda otuz otuza e, çıkabiliyor.
altmış tane.
altmış tane hamsi yiyemedim bir oturuşta hocam. Evet, vücut büyüklüğü de yine yukarı doğru çıktıkça artar diyoruz. Fakat e, yine bunun da istisnai özellikleri, istisnaları var. Parazit canlılarda bundan bahsedemiyoruz. Genel olarak diyoruz. Fakat şunlar kesinlikle toplam biyokütle ve arkadaşlar depo edilen enerji miktarı kesinlikle e, azalır.
Azalır.
Zehirli madde birikimi kesinlikle arkadaşlar aşağıdan yukarı doğru çıktıkça artar. Geç hocam. Evet, geldik madde döngülerine arkadaşlar. Madde döngüleri e, ekosistemdeki maddelerin canlı ve cansızlar arasındaki çevirmine madde döngüsü diyoruz. Canlılarla cansızlar arasında. Madde döngüsü sayesinde doğada sınırlı miktarlarda bulunan elementler devirli olarak kullanılır. Sürekli bir yapıda kalmaz. Birincisi üç tane maddeden bahsedeceğiz. Karbon, su ve arkadaşlar e, azot döngüsünden bahsedeceğiz. Birincisi karbon döngüsü. Şimdi karbon niye önemli arkadaşlar? Çünkü organik bir besinlerin yapısında, organik bir besin yapısında muhakkak ki karbon olur. Karbon, hidrojen, oksijen. Bir besinin organik olabilmesi için en az şu üç tane elementin olması gerekiyor. Organik moleküllerin yapılarında, tamamının yapısında karbon elementi vardır. Karbon elementi atmosferde karbondioksit halinde E, veyahut da organik bileşiklerin ve canlıların yapısında organik olarak bulunuyor. Organik olarak. Atmosferde ise arkadaşlar karbondioksit olarak e, var. Geçelim hocam. Şimdi ne yapıyoruz onu bir görelim. İki tane aldın.
Yok yok, tek tek.
Bir tane, tamam. Şimdi arkadaşlar atmosferdeki karbondioksit e, bitkilere vasıtasıyla, bitkiler vasıtasıyla fotosentezle organik besin haline getiriliyor. Organik besin. Bu organik besini birinci tüketiciler alıyor. Birinci tüketicileri işte ikinci tüketiciler yiyor. Tamam mı hocam?
Hı hı.
Ee, veyahut da bazı e, işte besinler bitki yapısında kalıyor. Bitki öldüğü zaman atıkları atıklar vasıtasıyla e, ayrıştırıcılara gönderiliyor.
Ayrıştırıcıyla. Toprak içine.
Veyahut da şöyle diyebiliriz. Çok daha da önceki zamanlarda yaşamış canlılardan bitki atıkları, gerçi hayvan atıkları da olabilir, fosil yakıtlara dönüşüyor. Fosiller. Fosil yakıtlar. Mesela petrol gibi. Ölü bitki ve hayvan atıkları. Tamam mı?
Hı hı.
Sonrasında biz bunları çıkartıp tekrar kullanıma açıyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Bakın bitkiler atmosferdeki karbondioksiti azaltıcı etki yaptılar. Fotosentez yaparak azalttılar, aldılar.
Aldılar.
Bunlar tüketici hayvanlara veyahut da ayrıştırıcılara gidiyor. Bu hayvanlar bitkiler dahil olmak üzere hücresel solunum yaparak yine e, atmosfere karbondioksit veriyorlar. Veyahut da arkadaşlar e, fosil yakıtlar çıkartılıyor toprak altından. İşte odun, e, kömür, e, fosil yakıtlar, bunlar yakılarak yanma olayı sayesinde yine atmosfere verilebiliyor.
Yakılarak
Veyahut da bazı kireç taşları var arkadaşlar. Kireç taşları dünyanın ısınması neticesinde yapısındaki karbondioksiti atmosfere verebiliyor. Kireç taşları. Bundan dolayı e, dünya ısısının artması tehlikeli. Dünyadaki kireç taşları da ısınıyor. Atmosferdeki karbondioksit miktarı artıyor.
artıyor.
Atmosferde karbondioksit miktarının artması arkadaşlar küresel ısınmayı tetikliyor. Küresel ısınma neticesinde de e, denizlerdeki su seviyesi yükselebiliyor. Buzullarda, buzullar eriyor.
Erimeler oluyor.
İklimsel değişiklikler söz konusu olabiliyor. Ne yaptık biz? Fosil yakıtları toprağın altında birikmiş olan, e, oraya saklanmış olan karbondioksiti tekrar serbest hale getiriyoruz. Şu anki süreç budur. Dünyada yaşanan süreç. Demek ki fotosentezle atmosferdeki karbondioksit bağlanıyor. Hücresel solunum ve yanma olaylarıyla tekrar atmosferdeki karbondioksit miktarı artıyor.
Artıyor.
Bu şekilde sürekli bir döngü var. E, günümüzde arkadaşlar e, bitkilerin absorbe edeceğinden çok daha da fazla miktarda karbondioksiti atmosfere veriyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyoruz.
Amin.
Evet. Su döngüsü. Arkadaşlar su döngüsü işte yeryüzünün üçte ikisi sularla kaplıdır biliyorsunuz. yüzde yetmiş beş ee, kaç ediyor?
seksen civarında değil mi?
altmış, yetmiş işte o civarda suyla kaplı vaziyette e, dünya. Yeryüzündeki su kütlesinin büyük bir kısmını okyanuslar oluşturuyor arkadaşlar. Aynı zamanda bunlara ek olarak denizler, göller, akarsular ve buzullar da e, eklenebilir. Şimdi su güneş enerjisi ve yer çekimi etkisiyle doğada düzenli olarak hareket eder arkadaşlar. Güneşten gelen enerji sayesinde e, buharlaşma meydana geliyor.
Buhar olur.
Buharlaşmayla buharlaşmayla e, ne oldu?
Bulut.
Gaz fazına geçti. Aynı şekilde arkadaşlar hayvanlar, bitkiler solunum ve terlemeyle de e, su buharı oluşturabiliyorlar.
Gaz fazla.
E, karasal ekosistemlerde arkadaşlar bitkiler e, işte terlemeyle atmosfere daha çok su veriyor. Hatta e, canlılar içerisinde karasal ekosistemlerde atmosfere verilen arkadaşlar terlemeyle verilen suyun yüzde doksanını bitkiler e, gerçekleştiriyor. Ne oldu? Atmosfere sürekli arkadaşlar su buharı çıktı. Sonrasında e, karaların üzerine giden bu bulutlar karaların üzerinde o su buharları e, yoğuşarak yağmura dönüyor. Veyahut da doluya, kara dönüşüyor. Çeşitli yağış şekillerine dönüşüyor. Bu şekilde akarsular, göller oluşuyor. Oralardan da tekrar denizlere e, geçiş oluyor. Bunu devri daimini yaptıran güneştir arkadaşlar. Eğer güneş olmasaydı dünyada hayat kesinlikle olmazdı. Ee, hem bu olaylar gerçekleşmezdi hem de zaten karbon döngüsünde fotosentez olayları gerçekleşmezdi. Geçelim hocam. Şimdi burada önemli olan döngüler içerisinde ve Ö S Y M'nin de çok sık sorduğu azot döngüsü arkadaşlar. Azot niye önemli? Azot şundan dolayı önemli. Azot elementi arkadaşlar amino asitlerin yani proteinlerin, nükleik asitlerin yani D N A, R N A, D N A, R N A'nın aynı zamanda vitamin gibi çok önemli moleküllerin yapısına katılır. Aynı zamanda A T P dediğimiz molekülün yapısına da katılıyor. Adenozin trifosfat, e, A T, adenin bazının yapısında azot var. Bundan dolayı çok çok önemlidir. Şimdi atmosferdeki azotun canlılar tarafından kullanımı ve tekrar atmosfere dönmesine azot döngüsü denir diyoruz. Şimdi Vural hocam bak atmosferde Raşit hocam atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında azot gazı var.
Raşit hocam.
Serbest azot olarak bulunuyor.
Hı hı.
Ama biz bu serbest e, azot gazını kullanamıyoruz. Havayı içimize çektiğimiz zaman evet yüzde yirmi bir oranında oksijen de alıyoruz ama yüzde yetmiş sekiz oranında azot da alıyoruz.
Azot alıyoruz.
Bu azotu tekrar nefesle dışarı veriyoruz. Bir kısmı kanımızda karışıyor gerçi ama e, kullanamıyoruz.
Azotu kullanabilmemiz için, gerçi hayvan e, bitkilerin kullanabilmesi için bağlı şekilde olması gerekiyor. Yani e, evet şöyle nitrit, şöyle nitrat tuzları şeklinde, hususiyle nitrat tuzları şeklinde olması lazım.
Aşağıda var.
Nitrat şeklinde bağlı olarak e, azotun alınması gerekiyor.
Video alınması gerekiyor.
Bitkiler de havadaki serbest azotu kullanamazlar arkadaşlar. Sadece bazı prokaryot canlılar havadaki serbest atmosferik azotu bağlayarak azot tuzlarına çevirir. Sadece bazı prokaryot canlılar.
Prokaryot canlılar.
Bunlar da işte göstereceğiz birazdan. Rhizobium bakterileri, e, siyanobakteriler e, bu olayları gerçekleştiriyor. Biz bundan dolayı siyanobakterilere, e, rhizobium bakterilerine muhtacız. İnsanlar daha çok bitkilere de muhtaç. Arada hem onlar olacak hem de bitkiden e, organik olarak alıyoruz biz azotu.
Hem
Bitki amino asit yapıyor. Amino asit de biz yiyoruz, bize geçiyoruz. Biz azot tuzu olarak almıyoruz. Tamam mı hocam?
enteresan hocam ya, bunlar çok garip şeyler.
Evet. Şimdi şöyle döngümüzü gösterelim ve konuyu bitirelim.
Bir döngümüz mü var?
Atmosferde arkadaşlar serbest azot var. Ne oluyor? Rhizobium bakterileri, baklagillerin köklerinde yaşayan bakteriler arkadaşlar. O fasulyenin, nohutun, e, soya fasulyesinin e, yapısında, kök kısmında bulunan bakteriler havadaki serbest azotu tutuyor ve bakteriye veriyor. E, pardon, bitkiye veriyor. Siyanobakteriler de arkadaşlar havadaki serbest azotu e, tutabilme yeteneğine sahip.
Tutabiliyor mu?
Yine toprakta azot bağlayıcı toprak bakterileri de var arkadaşlar. Ne yaptı? Serbest atmosferik azotu bağladı ve nitrata çevirdi. Nitrat tuzlarına çevirdi.
Hı hı.
E şimdi e, aynı şekilde serbest atmosferik azot yağmur yağdığında da meydan e, bağlanabiliyor. Yıldırım, pardon, yıldırım, şimşek e, çakıyor.
Yıldırım, şimşek,
Atmosferde arkadaşlar işte ne var? Şöyle azot var, oksijen de var. E, şöyle N O üç oluşabiliyor yıldırım çarptığında arkadaşlar, çaktığında, şimşek düştüğünde e, kimyasal tepkime gerçekleşebiliyor. Yani yağdı yağmur, çaktı şimşek, oldu nitrat bileşiği hocam.
nitrat.
Sonra nitrat bileşiği e, bitkiler tarafından alınıyor kökleri vasıtasıyla. Bunlar e, azotlu bileşiklere çevriliyor. Vitaminlere veyahut da arkadaşlar amino asitlere, e, azotlu organik bazlara, adenin, guanin, sitozin gibi yapılara çevriliyor. Hayvanlar bitkileri yiyor. E, hayvanlardan oluşan organik atıklar veyahut da ölü hayvan organizmaları saprofitler tarafından ayrıştırılıyor. Yine bitkiler de arkadaşlar eğer e, ölürse, eceliyle ölürse saprofitler tarafından ayrıştırılıyor.
Eceliyle ölürse
Sevgili gençler, saprofitler ne yapıyor? Azotlu atıkları amonyağa çeviriyor. Tamam mı? Amonyak daha sonra nitrit bakterileri tarafından nitrite, nitrat bakterileri tarafından nitrata çevriliyor. Yani şu kısım çok önemli. Yazılılarda karşınıza çıkacak arkadaşlar. Şu kısma biz Nitrifikasyon diyoruz. Nitrifikasyon
Yok.
arkadaşlar. Ne oldu? Amonyaktan nitrat elde edilmesi olayı. Bu olayı gerçekleştiren bakteriler kemosentetik bakterilerdir arkadaşlar. Nitrifikasyon olayı bir kemosentez olayıdır. Ee, bu olayı gerçekleştiren bakteriler ototrof canlıdırlar. Kendi besinleri kendisi sentezler. İnorganik maddelerden organik besin sentezliyorlar. Nitrat tekrar oluşturulabiliyor. İki şekilde havadan serbest azot olarak alınabiliyor. Yıldırımların çakmasıyla ve bazı canlıların faaliyetiyle veyahut da amonyak arkadaşlar tekrar nitrata dönüştürülerek topraktaki nitrat miktarı artıyor. Burada şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazen bazı bakteriler de arkadaşlar toprakta bağlı bulunan nitratı e, tekrar atmosferik azot haline getirebiliyor. Şöyle işte nitrik oksite getir, e, çeviriyor veyahut da oradan e, diazot monoksite çeviriyor. Tekrar atmosferik azot haline getiriyor. Şu olayı gerçekleştiren canlı da arkadaşlar denitrifikasyon bakterisi. Denitrifikasyon bakterisi.
Bakterisi.
Yani bağlı azotu tekrar serbest atmosferik azot haline getirilmesi olayına denitrifikasyon diyoruz. Bunu yapan canlılar denitrifikasyon bakterisi. Yine amonyaktan nitrat meydana getirilmesine nitrifikasyon diyoruz.
Hı hı.
Tamam mı hocam? Ee, ve bu şekilde azot döngüsünü de arkadaşlar bitirmiş oluyoruz.